Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bu adalı Skyblock'u tekrar oynuyoruz. Çünkü öncekini arkadaşlar başaramamıştım. Şimdi yanıma arkadaşım da geldi. E, şimdi de onunla yapıyoruz arkadaşlar.
Ya bir git.
Emir sesini kısın. <laughs> Şu spamları bir kırabilir miyiz Emir? Allah rızası için bu kadar hayvanı ne yapıyoruz?
Elmaslı bebeğim diyorum ben.
Neyle kıracağım?
Ne biliyorum. Taşta daha fazla var.
Odunun yok. <laughs> Harbi salak. <laughs> Ya.
Emre operatör yapsana beni.
Oğlum şey Bedrock sürümünde öyle yapmana gerek yok. Bak Emir. Normal koyunca da vur, koyuyor.
Ha.
Onu satarım. Arkadaşlar Emir sesini kısın.
Aa, tamam.
Bey burada da spamlar var.
Ya. Benim gideceğim yer
Arkadaşlar bunu seri olarak yapacağız Emir'le. Öncekinde bitirememiştim.
Aa,
Şimdi seri olarak yapacağız. Bütün her yeri gezeceğiz. Öncekinde sadece önemli yerleri gezmiştim arkadaşlar. Sanki taş, taş kazmam var, oraya gidiyorum. Neyse. Ee, kardeşim elinden, elinden mi toprak? Bende var var toprak. Benimki de. <laughs> Çok varmış. Ama taşım var. otuz tane. Bunları koyarak gidebilirim. Ne oldu lan? Oğlum Emir düşme artık. Yeter lan yeter. Bu kadar fazla nasıl düşebiliyorsun kardeşim? Hoppa. Emir boş ver boş ver de. Ananı satayım ya. Sana. Hayır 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 hayır. Aa, ölmeyeceğim. Emir sen oradayken kömüre git. O kömür kaz, demirleri pişirelim kendine.
yok ki bende. Ben şu an yok yok.
Kömür, kömür al kömür. Ne ne yok?
Ben şu şuraya gideceğim.
Odun kaz.
Ben ne yapmaya gidiyorum?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde Ender Ejderhası'nı öldüremedim. O yüzden en baştan başlayalım dedik. Hem Emir de geldi arkadaşlar. Ender Ejderhası bana bir koydu, uçtum zaten. Ee, öyle işte.
Hayır. Emre gündüz yapsana.
Tamamdır. Yapıyorum Emir, bir kız şunu. Evet. Gönder. Tamam arkadaşlar. Ee, devam edelim.
Oğlum Zümrüt şeyde varmış lan adası.
Ee, her şeyin adası var oğlum. Kızıltaş köy var. Köye köye gidelim köye. Köyde çok güzel şeyler var. Köye gidelim.
Ben...
Emir toprak kazıp köyü ya. Bak tam yukarıda kocaman bir alan var. Bak şurası. Kafanın üstüne bak.
Aa lan şurada şey var.
Ne?
Piramit. Oraya gidelim.
Orası çok uzak ve onun içinden hiçbir şey çıkmıyor. Boş ver piramidi falan sen. Şimdi ben elmas kasıyorum. Yanıma gel. Saniye.
Bekle nerede?
Saniye.
Bir ağacını kes. Birisi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir aksaklık çıktı.
Ne de haydi lan.
Şimdi ben şimdi ben Emir'e operatör yapacağım arkadaşlar.
Hmm. Abisini. Of course.
Yaptım. Ee, Emir gelsene hadi.
Bekle. Makine ben nereye robot geldim.
Ee, ben bir demir... Aa, pardon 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 pardon.
Vurma.
Pardon.
Köy nerede?
Köy ta bak şurası.
İlk önce şuraya gidelim o zaman.
Hayır, ilk elmas yere elm, elmas yere yol çekiyorum ben.
Elmas yer nerede?
Dön dön o tarafa dön, o tarafa dön. Hey, bak oradan elmas yeri var.
Oğlum Zümrüt'e gidelim.
Üzümü de oğlum üzümü de ne yapacağız? Köyler hiçbir şey vermiyor, boş ver. Direkt elmas yeri çekelim.
Bunun başka bir tane daha elmas yer vardı.
Biliyorum bir sürü var.
Bir şey diyeceğim, benim bir şeyim yetmiyor.
Evet. Bekle bende de var. Atlayacağız oğlum zaten aşağı.
üç, iki. Tamam ben geldim, ışından bana.
Bekle ben de atlayayım. Hayır keşke atlamasaydım ya. Bekle kırıyorum.
Bana da şey versene.
Tam yarı yarıya bölüşeceğiz. Git yanımdan.
Hayır bana şey ver.
Ne? Demir, demir, demirler yukarıda kaldı.
Kazma. Kazma diyorum, kazma.
Kazmam mı? Bir tane var demir.
E biz yukarı nasıl çıkacağız?
<laughs> İki tane taşım var.
Odunla çıkacağız artık. Başka yapacağız şey.
Odunum yok ki benim.
Bende var.
Kaç tane?
on altı.
Yetmeyecek. <laughs> Tamam sen üste çıkmaya çalış. Ben de e, elmas toplayıp elmas küp yaparız. Belki oraya çıkarız. Çok da İngilizce biliyorum.
Aha yetişir sanırım.
Hadi bakalım. Emir e, envanter kuruyu açsana. Düşersen ölürsen tekrar alırsın envanterini. Elmas set yapacağım.
Ben açamıyorum ki.
İn aşağı.
Ha burada.
İn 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 daha in in. İn kardeşim bana güven in in. Gerizekalı niye kapatıyorsun yani? Envanteri koru var bak. Tamam. Tamam bana bana ışınlanma kanka. Sen direkt taş yere git.
Ben taşı... Aha.
Taş yerdeki e, şeyleri al, demirleri al.
Ben direkt şunu alayım ben kılıcımı. Ben baya baya bir şey toplayacağım.
Kanka taş taş yere git. Orada demir kazma vardı. Başka elmas yerine git. İstiyorsan ya da ben hepsini toplayayım.
Ben şuradan bir bistek falan neredeyse şey, hatta bistek değil de altı tane toplayacağım.
Ben fazla fazla elmas topluyorum. İki tane elmas set, bir de elmas set yapacağım.
Emre şu şeye köy var ya, oraya taşlı yerden daha kolay gidilir.
Ama köyün içinde demirci var. Demircinin içinde bir sürü eşya var yani.
Biliyorum.
Ama çok iyi eşya var. Emir ben sana ışınlanıyorum. Burada elmas kazma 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 bitti. Yani kazma işim bitti. Işınla kime otur kime geleyim sana. Dur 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 dur. Ee, gel bir tane çalışma masası koysana. Burada çalışma masası yok muydu lan? Burada demir de pişiyordu.
Çıkamıyorum.
Burada demir de pişiyordu. Okey.
Bana şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi köye mi bakacağız?
He. Tamam Emir gel sana eşya atıyorum.
Elmas kazma.
Yapabil e, elmas kazma yapamıyorum şu an.
Niye?
E, odunum yok.
Al.
Çubuk at, çubuk çubuk. Direkt çubuk yapıp at. Ya çubuk yapsın.
Al. Tamam çok sen.
Bir tane balta anana gene bitti. Bir tane birazcık daha çubuk. Balta, balta.
Emre kasket yapmamışsın bana.
Yaptım.
Yapmamışsın. Atmamışsın bana.
Attım.
Atmamışsın.
Attım.
Atmamışsın.
Al. Ya şunu şunu da atacağım.
At.
E, kılıç attım değil mi?
At evet.
Al bunları da. Diğerlerini aşağı yollayabilirsin.
Ee, şimdi nereye gidelim?
E, şimdi köye gidelim bence ya. Köy çok iyi. Çok O P köy.
Bekliyorum.
Bence köye gidelim. Kanka beni hiç almadan gidiyorum valla.
Işınlanırsın sen bana.
Tamam. Ben ne yapayım?
Sen git toprak kaz.
Kanka be. Bana en zor işi verdi. Neyse. Ben de zaten elmas kürek yapmıştım kendime. Onlarla toplayayım.
Emre hızlı.
Evet.
Işınlıyor.
Işınla. Tamam yeteri kadar var.
Lan!
Geri zekalı.
Ya yanlışlıkla buraya ışınlandım ya.
Emir bize ışınlanmaya. Arkadaşlar biz iki dakika yapıp gelelim ya. Evet arkadaşlar ben tekrar biz Emir buraya gitsene. Ben sana ışınlayacağım.
Lan. Neyse bir şey olmaz ama.
Bekle bana ışınlama sen birazcık daha toprak kaz. E, yemek lazım. Çok açım.
Bitti mi? Toprak.
Ha. Yetti. Ama ışınlanıyor. Demirciye koşan ben. Enchant. Ee, büyüğü al. Eğri al. Aa, tamam ben istediklerimi aldım babuş. Kaç. Ayazda yürüyelim.
Emre bekle.
Basit. Bir tane daha vardı içinde kocaman şey, bir sürü şey vardı.
Bir dakika şurada sandık var mıydı?
Aa, burada burası burası burası. Elmamı severim. Helal.
Oğlum kaç tane demir var?
Bir tane. Kanka e, piramidi bulduğum yer neresi? Piramidi girdim ben, patladım piramitte zaten.
Piramit neredeydi? Hatırlamıyorum ki.
Nasıl hatırlamıyorum? Önce biz geri dönelim. Ben geri dönüyorum.
Ha bak şurada.
Hani ben niye göremiyorum? Bakayım, göster bana. Karşımızda mı?
Hı hı.
Oğlum ben neden göremiyorum? Fazla kazarsam bitti. Onu da değil. Emir sakın gelme. <laughs> Zombi partisi var.
Ben onların şeyini kırayım bekle. Onların şeyini kırdım.
Sen neredesin?
Taş kazıyorum köyde.
Yok, ben çıktım. Ananı. Ananı satayım. Geberdim. Evet arkadaşlar. Geberdiğim için Mısır piramitine gideceğiz şimdi. Emir, Mısır piramidi nerede? Bir gündüz yapacağım. Bir de kendi çanklarımı açacağım arkadaşlar.
Emre bekle. Sen bana ışınlanma şu anda. Ben seni oraya gidince ışınlanayım. Sen bana ışınlan oraya gidince.
Sen nereye gidiyorsun?
Piramit.
Bekle şimdi, bende blok var.
Ama bende de var.
Kaç tane?
altmış dört.
Vurma bana. Git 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 tamam.
Hmm.
Ha gördüm piramidi.
Emre acaba ilk şu topraklı alana mı gitsek?
Ha?
Veya şuraya gide yani neyse boşver.
Bence lapis lazuli almamız lazım.
Bence almayak.
Niye?
Sen git onun... Emre sen bana şeyleri at.
Kanka sen nereye gittin lan?
Emre sen bana toprakları at.
<laughs> Ben burada.
Sen... Emre sen git lapis.
Yok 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 yok.
Emre çık bende var. Allah tamam seni var.
Tamam hadi sen devam et. Bitince ben yapayım. Oğlum terse gidiyorum. Piramit ta orada kaldı. Arkadaşlar biz bir piramide gidip gelelim.
Hayatta kalmayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, oyunda bir sıkıntı mı oldu? Emir yapma. Hoca, hoca oyunda bir sıkıntı oldu.
Zombi var.
Hoca patladı.
Öldüm.
<laughs> Ama patladı.
Neyse tamam.
Oğlum elmas sesini ölmezsin. Bekle kır ama yavaş in. Vallahi ben öncekinde patladım, sen de patlama. Sakın. Emir sakın patlama. Bekle. Tamam.
Hemen
Tamir.
Ayartma.
Hiçbir şey yok.
Hmm.
Aa, büyülü altın elma.
Ananı ya, tam, tam son anda alıyordum ha. Son anda kaptın. Tamam, nasıl çıkacağız?
Çık önümden bir. Emre.
Oğlum tamam.
Çık.
Çık ben sana. Arkadaşlar e, tamam. Hemen hadi ya. Kimse bir şey <laughs> görmüyor. Hadi.
Tamam hadi gel.
Yaşındaki Emir otuz falan. Gel.
Şimdi.
<laughs> Bak. Emir gel şimdiki. Arkadaşlar biz güzel bir yer bula- bulana kadar e, gezeceğiz. Çıktım. Evet arkadaşlar biz böyle bir yer bulduk. Çok esrarengiz bir yer. Emir ışık var mı?
Aa, bak burası açıldı.
Evet, açıldı. Emir bu orada orada büyük kitap vardı.
Aa.
Güç beş var mı orada? Oğlum oğlum lan.
Aldım. O büyülü altın elma. Büyülü altın elma da var. Emre ne yapıyorsun? Tamam. Emre yapma şöyle şeyler ya.
Ay oğlum.
Yapma ya.
Oğlum ışık olsun diye yaptım mal.
Komik değilsin. Ben sana bir şey göstereceğim şimdi.
Gel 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 burada da sandık var. Emir bir çık Emir.
Salak ya. Öleceğiz, öleceğiz.
Ölmeye var ki. Lan be nasıl öldün? Evet arkadaşlar iki dakika önce e, selam arkadaşlar.
Aa, bir.
E, ben Emir'e ışınlanayım ben. Arkadaşlar biz End'e gittik.
Gel lan.
Geldim Emir. E, bütün her şeyi patlatamadık. Patlatamadık. Neden patlatamadık?
Oğlum ejderha vuruyor.
Bana da.
Emre geberdim. Geberdim.
Aferin. Büyülü elma yeseydim ya. Arkadaşlar e, biz hemen şu ya, kuleleri patlatıp. Evet arkadaşlar e, biz işte ejderhayla savaşıyoruz şu anda.
Gelsin o. Buraya gelsin o.
Gelsin gelsin gelsin. Geliyor mu geliyor mu?
Buraya gelsin.
Ne? Kaç kere vurdun?
Bilmiyorum ki.
Kanka indirme. Yo kesinlikle bir kılıcım var.
Geliyor. Geliyor. Nerede yaylayacağım?
Bunu bekle, çeyrek canı kaldı.
Geliyor.
Yürü bekle, çeyrek alırız onu.
Emir ortadan çık da X P'leri toplayabilirim. Ya tam da ortada öldürdük. Hepsi düştü.
Ben Minecraft'ı bitirdim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Hayır ya.
Görüşürüz. Bay bay. Öncekini öncekinde yapamadığımızı şimdi yaptık. Bay bay.
Evet abi.